Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Özlem, Handan'a yaşattığı şeyi yaşasın ve rezil olsun diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisi son bölümde Kenan'ın delirmeye başladığını izledik. Kenan artık sürekli psikolojik olarak dibe çökecek ve tutarsız davranışlar sergilemeye devam edecek. Özlem bu yüzden çıldırma noktasına gelecek ve çaresiz kalacak. Çok ters köşe olacağımız bir gelişme yaşanacak. Çünkü Handan, Özlem'e bir konuda yardım edecek. Aslında Handan bunu yaparak Özlem'e daha da fazla acı çektirecek. Fikret ise Kenan ile savaşına devam edecek. Kısa süre içerisinde ona çok ağır bir darbe vuracak. Fadi ise Kenan'ın kendisine karşı yakın davranışlarından çok etkilenecek ve o da kendini Kenan'a kaptıracak. Yani Fadi de başına bela alacak. Fadi bunun bedelini ilerleyen bölümlerde ödeyecek. Fadi de kısa süre içerisinde Özlem'e düşman olacak. Yani Özlem'in düşmanları iyice artacak. Hatta Fadi Özlem'e zarar verecek. Fadi de psikolojik olarak çok ağır yara alacak. Kenan ise kısa süre içerisinde hastanelik olacak. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.